Evet, periton diyalizi yapıyor hastamız. Karnından boşalttığımız sıvıda e, şeffaf bölgesinden sıvımızı kontrol ediyoruz. Gördüğümüz gibi içerisinde fibrinler var. Fibrin var mı yok mu bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Kanamalı mı geliyor, bulanık mı geliyor? E, mutlaka bunları kontrol ediyoruz. E, altına gazete kağıdı koyacağız e, evde yap- yapıyorsak eğer. E, burada fibrinlerimizi görüyorsunuz. E, o yüzden biz şimdi e, heparin dediğimiz bir ilacı sıvımızın içerisine vereceğiz ki bu fibrinler e, karın içerisinde kateterde tıkanıklığa yol açmasın. Evet, malzemelerimi hazırladım. Steril gazlı bezim, enjektörüm, flasterim, ilacım da bu. Üzerine batikonlu steril gazlı bezle e, kapattım. Bu şekilde bekletiyorum. Bekletirken de enjektörümü açıp dur şey yapayım. Şimdi sana vereyim bunu. Evet, enjektörümü açtım. Uçlara değmeden çıkardım. Tırnak ucumla destekliyorum ve iğneyi çıkartıyorum. Tam ilacımın şu ortasında yuvarlak bir çizgi var. Onun ortasına dik vaziyette iğnemi geçiriyorum ve ilacımı ters çeviriyorum. İlacın, e, iğnenin ucu ilaçtaki sıvının içerisinde kalması gerekiyor. Şu şekilde geri çektim. Eğer yukarıda olursa hava çekerim. Sıvıyı çekebilmem için iğnemin ucunu geri çekiyorum ve iki litreye sıfır nokta beş olacak şekilde ayarlıyorum. Evet, şu şekilde çektim. sıfır nokta beş burada. Biz şimdi bir litrenin içerisine vereceğimiz için bunun yarısı kadar vereceğim. Bu şekilde ayarladım. Şimdi e, bu fibrinler için çektiğim iğneyi, sıvımızı e, yeni solüsyon torbamızın enjeksiyon portundan aynı şekilde şu yuvarlak çizginin içerisine denk gelecek şekilde düz vaziyette ilerletiyorum ve ilacımı içine verdim. Ortasından tutup tekrar çıkartıyorum. Şimdi verdikten sonra eğer bu üst kısımda solüsyon yoksa birazcık geri solüsyon kaçırıp o bölgenin Tüm yüzeylere temas etmesini, ilacın tüm yüzeylere temas etmesini ve sıvının içerisinde kalmasını sağlıyorum ve yeniden asıyorum. Bu ilaçlı sıvımız tekrar biz işlemi yaparken yukarıdan aşağıya kadar akacak ve hastamızın karnına vereceğiz. İşlem bundan ibaret. Teşekkür ediyorum.